Merhaba, nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Şimdi turizmin göz bebeği noktalarda çekimlerimize devam ediyoruz. Trend Sektör programımızın bugün konuğu sizsiniz. Sizi bir tanıyalım. Kuruluş hikayenizi de kısaca bir dinleyelim sizden öncelikle.
Teşekkürler. E, adım Selami Akman. E, şirketimizi bir iki sene önce kurduk. İki oğlumla beraber e, operasyonu yürütüyoruz.
Hı hı.
E, şirketimizin İngiltere ayağı Londra'da Blue Hue Yachting olarak geçiyor.
Evet.
Küçük oğlum operasyonu oradan e, satış ve pazarlama olarak sürdürüyor. Biz de Türkiye ayağında büyük oğlum ve ben operasyon üzerindeyiz.
Nasıl başladı hikaye? Kısa bir özet yapacak olursak. Siz kendiniz herhalde bir tekneyle başladı galiba.
Vallahi, evet, evet. Emekli olduktan sonra benim en büyük hayalimdi tekne almak. Güzel bir tekne aldık. Ee, daha sonra e, pek, bizi pek rahat bırakmadılar <laughs> sektörde. Tekneniz çok güzel.
Çevreden herhalde böyle.
<laughs> Evet. Teknenizi kiralayalım. Ee, bu sektör çok iyi falan deyince e, büyük oğlum zaten turizm e, bölümü mezunu. Ve biz kendimiz neden böyle bir sektöre girmiyoruz diye bir soru çıktı tabii ki doğal olarak.
Evet.
Ondan sonra başladık geçen sene itibarıyla.
İyi gidiyor her şey.
Gayet iyi gidiyor bizim için. E, yani Google'daki e, yorumları falan bakarsanız inanılmaz iyi bir giriş oldu.
Evet. Gayet güzel dönüşler var.
Çok çok geç.
Şimdi sizin derdiniz iyi memnuniyet, kaliteli hizmet aslında silsile yoluyla duyuldukça aynı kişiler müdavim konuklarınız oluyor. Başka kişilere de anlatıyorlar. Bir şekilde havuz büyüyor herhalde anladığım kadarıyla.
Siz hepsini söylediniz zaten. Yani geçen sene gelen müşterilerimizin tamamı e, kayıtlı oldular.
Evet.
Ve bu şekilde çalışmak çok hoş oluyor. Zaten tekneden ayrıldıkları zaman ya kendimize, evimizde, kendi teknemizde gibi hissettik.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz ve biz müdavimiz.
O güven de önemli. Şimdi biz size ulaştık. Sistemi bir açın. Nasıl ilerliyor süreç? Kaçar kişilik gruplar halinde sizden faydalanabiliyoruz?
Tamam. Teknelerin boyutlarına göre e, dört kişiden başlıyor. dört, altı, sekiz e, kişilik gruplar, aile olabilir, iki aile olabilir. E, tekneleri kullanabiliyorlar. İsterlerse kaptan e, veriyoruz, isterlerse aşçı da veriyoruz.
Güzel.
E, yok biz kendimiz çıkmak istiyoruz teknelerle derlerse kendi bilecekleri şey.
E, denizde lisans olması gerekiyor.
Tabii ki lisansları olması gerekiyor. Evet.
Kendi belgeleri olması gerekiyor.
Aynen, aynen.
O şekilde faydalanabiliyoruz. Doğru mu? V I P hizmetimiz var mı?
Evet, doğru.
Bizi alabiliyor musunuz havalimanından?
Aynen. E, havalimanından al, alıyoruz ya da e, başka bir otelde ya da Marmaris'te kalıyorsa müşteriler oradan da transfer ediyoruz. V I P'miz, hizmetimiz var. Bunun ötesinde alışveriş e, ya da restoran e, tavsiyesinde bulunuyoruz isterlerse.
Evet.
E,
Kaç çıkış var? Sizin farklı noktalarda yerler var. Şimdi ondan bahsedin biraz.
evet. E, şu anda bulunduğumuz yer Orhaniye Kızkumu. E, birinci çıkış noktamız burası.
Tamam.
E, Bodrum çıkışlarımız var. E, Karacasöğüt çıkışımız var. Bir de Göcek'te e, teknelerimiz var. Çıkışlarımız bunlar.
Nerelerde geziyoruz? Koylardan biraz bahsedin.
Valla Orhaniye'de e, aslında burası çok hoş bir lokasyon. Hemen karşımızda Datça Yarımadası var zaten.
Hı hı.
Normalde biz buradan çıkıp e, Emel Sayın Koyu'na yarım saatte gidiyoruz yelkenliyle.
Evet. Evet.
O kadar yakın.
Hı hı.
E, ondan sonra e, yola devam ettiğimiz zaman hemen Bencik Koyumuz var.
Hı hı.
Şahane bir lokasyon zaten orası.
Evet.
Ondan sonra güne dönüyoruz. Selimiye'ye gidiyoruz. Cennet Koyumuz var. E, oradan devam ediyor.
Hı hı.
E, Bozburun yönüne doğru gittiğimizde Dirsekbükü koyumuz var.
Evet.
E, bu rotada restoranları var. E, müşteri isterse dediğim gibi teknede de e, yemek yiyebilir.
Hı. Hı.
Ama yok biz restoran istiyoruz dediklerinde e, tavsiye var.
Önerdiğiniz noktalar.
Götürüyoruz onları. E, onun dışında Göcek zaten başlı başına e, bir e, lokasyon.
Ya.
Çok güzel bir lokasyon. Orada çok fazla koy var.
Evet. Evet.
E, Bodrum tarafı aynı şekilde. Karacasöğüt aynı şekilde. Karacasöğüt'ten çıktığımız zaman zaten Gökova Körfezi'nin o şahane koyları var.
Hı hı. Aynen. Evet.
E, yani bir haftalık ideal turda inanılmaz zevkli zamanlar geçiriyor müşterilerimiz.
Herkes memnun kalıyor. Siz de e, ticari olarak yaptığınız bu turizme katkı hizmetinizde aslında insanlara keyifli, hoş vakitler geçirmelerini sağlıyorsunuz.
Evet, özel.
Hem dinleniyorlar hem tatillerini yapıyorlar aslında diyebiliriz.
Aynen.
Peki, e, şimdi çocuklarınızın bir ismini de öğrenelim. Onlara da bir <laughs> teşekkür yapalım.
<laughs> Evet, İngiltere'de küçük oğlum var, Tan Akman.
İngiltere'deki kimdi? Tamam.
E, bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu. E, burada operasyonun başında büyük oğlum duruyor.
Evet.
Can Akman, bin dokuz yüz doksan üç doğumlu.
Peki. Onlara da buradan selamlarımızı iletelim.
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür edelim. Şimdi sizi tercih eden konuklarınıza neler söylemek istersiniz? Yerli, yabancı, dünyanın her yerinden bu sisteminizden faydalanan insanlar var. Türkiye'de dahil. Neler söylemek istersiniz herkese? Bir teşekkürünüzle.
Valla bu kadar e, pozitif bir giriş hakikaten beklemiyorduk. Hani iyi olur zaman içinde diye düşünüyorduk ama bir anda patladı olay.
Hı hı.
E, ve çok güzel feedbackler geliyor müşterilerden.
Evet.
E tabii bunda benim e, oğullarımın eğitimleri, işte yurt dışı tecrübeleri falan, iş, işle ilgili yaklaşımların korkunç etkisi var.
Hı hı.
Bu bizi çok e, mutlu ediyor. Herkese çok teşekkür ederiz.
Peki.
Gerçekten.
Size ve çocuklarınıza ben de başarılar diliyorum. Güzel bir sezonunuz olsun. Bol bereketli olsun. Yeni sezonlar daha güzel geçsin diyelim.
İnşallah, inşallah.
İlerleyen zamanda inşallah tekrar görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.